Patron, beklediğiniz iki adam geldi.
Hı. Gelsinler.
Emret abi.
Kemal diye birini temizleyeceksiniz. Bu iş için ellişer bin lira alacaksınız.
Merak etme abi.
Kımıldamayın. Atın silahlarınızı. Dönüp duvara yaslanın. Soyunun! Başınıza bela gelmesini istemiyorsanız hududu geçin. Hadi!
O ne?
Biz bu adamla başa çıkamayız. Aklın varsa sen de durma kaç. Biz ölümden zor kurtulduk. Hadi eyvallah.
Abi biz bu adamı aklayamayacağız galiba.
Ne düşünüyorsun patron?
Meraklanmayın, bir şeyler düşünüyorum.
Sen her zaman iyi şeyler düşünürsün.
Silahı bırak Sabri. Çarpışmak için gelmedim. Anlaşmaya geldim.
Ne anlaşması ulan muhtar? Sen Kemal'in çanağını yalıyorsun.
Çanak kaldı mı yalayalım. Kemal bütün arpayı cebine indiriyor. Birleşip onu aradan sıyırtalım. Tamam mı?
Falsolu konuşma muhtar, daha berrak anlat.
Berra şu. Herife silah, bomba işlemiyor. Adı büyük. Senin yardımın olmadan Kemal'i harcayamayacağımı anladım.
Ne biçim yardım?
Kemal'i senin depoya sevk edeceğim. Sen de orada işini bitirirsin.
Bas git ulan buradan! Bende kelek dava yok. Ben kalleşçe adam harcayıp namıma leke sürmem. Hadi yaylan!
Yaylanmadan şunu öğren Sabri. Kemal senin malların geleceği depoya kendi mallarını koyup seninkileri de iç edecek. Kim kime kelek yapacak o zaman anlarsın.
Hadi yaylan dedim sana!
Dikiş tutmaza iyi gıcık attın muhtar abi. Tasarladığın dalga motoru çaktım.
Tabii, şimdi Kemal'le Sabri'yi birbirine tokuşturup ikisini de bozuk para gibi harcayacağım.
Sana buraya uğrama dedikti muhtar. Ne istiyorsun yine?
Keyfimden gelmedim, İşler karıştı.
Karıştıysa ipleri ben çözerim. <laughs>
Neler oluyor anlatsana.
Gelecek olan malların üzerine Sabri oturacakmış. Bizim malları kendi deposuna indirecekmiş. Böyle olursa dökülmüş mısır koçanı gibi kalır, para yerine hava alırız patron.
Ben hava istemem, para isterim. Babamın paralarını kimse alamaz. Sabri kimmiş? Arkadaş ben şimdi gidip onun anasını, avradını...
Sakin ol patron, hallederiz. Hamdi, sen git bizim depoyu garantile. Biz de yarın Sabri'nin deposuna gider, kendisine gereken dersi veririz.
Yahu amca, Sabri bu dersleri mektepte okumuş olmasın? İstersen değişik bir ders verelim.
Fesubhanallah.
Alo, ben komiser Reşat.
Yarın Haliç'teki Kartal Kum deposuna büyük parti kaçak mal indirilecek. Saat on birde. Orada olursanız kaçakçıları ve ortaklarını kıskıvrak yakalayabilirsiniz komiserim.
Ahmet, bana komiser Yılmaz'ı gönder evladım.
Emredersiniz.
İşte bu depo, mallar burada.
Yürüyün.
Kemal'in işi tamam. Polis neredeyse düşer. Tüyelim.
Muhtar. Neredesin? Kim aldı ulan şapkamı? Ben şapkasız dolaşamam.
Ben şapkanı duvara astım.
Şapkamı uçurdun. Sıkıysa piromu da uçur bakalım. Ben zaten piroyu yarım içerim. <laughs> Yarım piro daha lezzetli oluyor, tavsiye ederim. <laughs>
Aramıza yalnız daldın. Hakikaten yürekli delikanlıymışsın. Ama gene de seni temizleyeceğim.
Allah razı olsun, temizliği ver. Bugünlerde zaten çok kirlendim.
Tüyün. Kemal hepimizi temizleyebilir.
Ulan bir tabanca için bu kadar ağlanır mı ya? Al bakayım tabancanı kardeşim.
Niye beni temizlemiyorsun?
Laf karıştırma da şu malları ver bakayım.
Nasırımı mahvettin, malları düşünen kim?
Demek mallar benim. <laughs>
Hayır, bizim. Müsaadenizle biz alacağız malları her zamanki gibi.
Nasıl olur ya? Bu mallar babamın, babamınki de benim sayılır. Bu adam zorla almak istiyor. Yakalayın polis abiler.
Yakalayalım.
Ne oldu avukat?
Muhtarın oyununa geldik. Beni yaraladılar, Kemal'i de yakalayıp hapse attılar.
Arkadaşlar, Kemal abimiz geliyor. Abicim ceketini alayım. Şöyle buyur abicim. İşte yatağın abicim.
Geçmiş olsun abi.
Niye oğlum, hasta mıyım ben?
Hoş geldin Kemal abi. Yap bir çay bodur.
Bundan sonra dışarıda olduğu gibi buranın kralı da sensin. Yak bir sigara abi.
Dikkat etsene ulan, yangın çıkaracaksın.
Kemal abimiz bir tanedir be.
Sadi abi!
Ulan hergelene dokunuyorsun. Dokununca huylanıp kıvrandığımı bilmiyor musun?
Biliyorum Sadi abi ama önemli bir haberim var. Aramıza meşhur babanın oğlu Kemal geldi. Herkesi etrafına topladı. Senin dayılık elden gidiyor.
Bana bak Kemal, dışarıdaki havanı burada basamazsın. Çünkü buranın dayısı benim.
İyi peki, ben de amcası olayım.
Kes ulan! Bundan önce bana posta komaya kalkan vagon Necmi'yi, Komodin Bahattin'i nasıl hacamat ettiğimi anlatsınlar da dinle.
Anlat da dinleyelim abi. Zaten canım sıkılıyor, ferahlarım. Hadi anlat.
Hay!
Hadi.
Yapma! Hı?
Hadi lan.
Dokunma, dokunma lan!
Hadi be. Hadi. Dur lan. Gülerken bayıldı. <laughs> Hey Allah. Ne güzel gülüyorduk ya. <laughs>
Çok iyi yaptın be abi.
Kemal abimize onluktan ikilik bir çay yap.
Yak bir sigara abi.
Bundan sonra Kemal abimiz ne öksürürse o olacak, anladınız mı?
Bundan sonra ben de sık sık öksürürüm. <laughs>
Muhtar çoktan işin başına oturmuş baba. Onu oradan at.